Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Yine Brawl Stars oynuyoruz ve Nani çıkardım. Evet arkadaşlar, beş bin kupadaki mega kutuyu açınca yedi yazdı. Ve hem aksesuar çıktı. Rosa'ya çıkmıştı sanırım. Hem de Nani çıktı. Ben de gittim. Bu Nani'yi aldım. Nedense. Nani. Bir de bu Nani. Yeni görev gelmiş. Oo. Bu görevleri yaparız. Arkadaşlar bu arada kırk beşe e, bugün gelmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi yirmi iki jeton sonra. O çıktı. Neyse. Çift hesaplaşmada oynayalım. Arkadaşlar e, bu videoyu izlerseniz e, belki bundan sonra bir tane daha video çekersem e, G T A beş videosu olur o. Kaç gündür de video atamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Çık çık pum. Ben şunu alıp gideceğim abi. Sağ ol, Allah razı olsun, ne diyeyim. Kolay gelsin abim. Ya lan buraya sen kimin arkadaşına doluyorsun? Selamünaleyküm abi, aleykümselam abi. Evet, dakikalar sonra ne yazıyorsun ya? Bir saat bir şey yazma da. Hadi, hadi, hadi. Kesin yavaş yazanlardan çıkacak ya. Ya her zaman yanlış yazanlardan. Bir dakika. Hmm. Yok bu değil. Bir dakika. Hı. Hatta kuşatma ben istemiyorum. Hesaplaşma. Hesaplaşma. Ben hesaplaşma istiyorum. Tamam ya, ne yazıyorsun hadi. Arkadaşlar bu yazsın, geliyorum. Yavaş yazanlardan çıktı. Bakın arkadaşlar. Yarım saattir bunu yazmaya çalışıyor. Ya tabii yarım saat geçmedi o lafın gelişi de. Yani bir üç beş dakikadır. üç beş yok. O üç dört dakikadır kulübe gel. Kulübüme gel. Tamam. Bekle. Bir dakika, benim kulübüm var mı? Birisinin kulübünde miyim?
Oh! Kurov aldı. Neyse hadi ya bu. Aman seni bekleyemem ben. Sırf bunu demek için. Ups. Ups. Onlar sende, bunlar bende. Höst. Kardeşim geç kaldın. Ups. Seviyesi hala bir ama rütbesini arttırdım ya. Hem de baya baya arttırdım ben. Gel lan buraya. Gelme gelme gelme, dondu. Oyun dondu. O ne? He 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 he. Hadi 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 hadi. Aman sen orayı açasıya kadar. Her tarafa dağıttı. Buradalar buradalar. Gel gel. Komşu buradalar. Sıkıştıralım onları. Sen oradan sıkıştır, ben buradan. He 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 he. Yendik. Evet. Hayır. Arkadaşlar. Ya bir dur. Arkadaşlar sizin şansınızı açıyorum. Hadi. Ben daha fazla konuşmayacağım ya. Ya konuşunca olmuyor. Ya şimdi kim gelecek kırk beşten elli bire kadar? Dükkana git. Dükkana bunu almayacağım tabii ki de. Arkadaşlar bilin bakalım ben ne aldım. Benim altmış bir tane elmasım vardı. Gittim o kostümü aldım.
O destansı savaşçı hemen alayım. Ben seni alacağım ha. yüz yetmiş elmasa gider buradan Brawl Pass'i et, Brawl Pass'i etkinleştiririm. Ya kabul etmeyeceğim ben seni. Bana ne, ben oyun ben oyun. Zeyno'yu davet edelim bakalım. Zeyno kabul etmedi. Ya bir çek. Rahatsız etme ya. Ya ne var ya, ne var? Bir dakika arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden arkadaşlar ee, onu arkadaşlardan attım. Bir dakika, ben bir şey görmüştüm. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şuna bakın. Bizi kandırmaya çalışıyor Y B C diye. Büşra arkadaşlar. Ee, Büşra Büşra evet. Büşra. Aa, Büşra'yı davet edelim. Gel. Büşra bana beş bin kupa yaptı beni. Hadi Büşra. Hadi Büşra. Hadi Büşra. Büşra. Savaşıyor. Bu arada Büşra tanıdık arkadaşlar. Ne oldu? Aa, dönerci. Dönerci. Bana bir ekmek arası döner yap. Hemen. Evet arkadaşlar, video kapanabilir çünkü yerim fazla yok. O yüzden direkt videoyu sekiz dokuz dakikada bitiriyorum. Arkadaşlar bu videodan sonra bir tane de G T A beş videosu muhtemelen çekerim. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada savaşçılarımı gördünüz mü bilmiyorum. yirmi üç karakterim var. Evet arkadaşlar. Bu tür Brawl Stars diyeceğim de zaten benim kanalımın çoğu Brawl Stars, çoğu Minecraft. O yüzden arkadaşlar bu tür ne diyeyim neyse. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.